Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Mustafa Bey tekrar merhaba.
Merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
10 yıldır yazılım sektöründeyim.
Yazılım.
Yazılım sektöründeyim.
Çok güzel.
Yazılımcıyım, eğitmenlik yapıyorum, danışmanlık yapıyorum. 1,5 yıldır da ablamla kurduğumuz bir şirketimiz var. Orada hem e-ticaret hem yazılım danışmanlık. Bu tarz işlerle uğraşıyorum.
E-ticaret derken kendi bir şeyiniz var ve satıyor musunuz?
Evet, ablam o tarafta biraz daha aktif görev alıyor.
Aha. Ne satıyorsun?
El emeği ürünler, kadın giyim, onlar üzerinde ilerliyoruz.
Ha.
Zaten buraya da ablam çok izliyor.
Çok güzel.
O böyle gaza getirdi, <laughs> katıl diye.
Ha, kendi niye gelmedi?
Aynen. O da işte ben yolu açıyorum. O da bir sonrakine.
O da arkadan gelir diye düşünüyoruz <laughs> peki.
<laughs> Evet, öyle umut ediyoruz. Bakalım.
Hadi bakalım. Peki iş dışında neler yapıyorsun?
İş dışında fotoğrafçılıkla uğraşıyorum ama tamamen amatör. Vaktim oldukça fotoğraf çekiyorum.
Çok güzel. Makineniz var.
Makinem var.
Ne var?
Basit bir makine yani başlangıç seviyesinde.
Aha, lensiniz.
3 tane falan lensim var.
Çok güzel.
Ama dediğim gibi işte hani vaktim oldukça böyle çekip bir şekilde onu değerlendirmeyi seviyorum.
Çok güzel. Ne kadar güzel. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram ya iyi aslında, seviyorum. Bu yarışmayı izlemeyi seviyorum.
Evet. Aha.
Kendim zaten eğitmenlik yaptığım için hani kelime dağarcığımı geliştirmeye çalışıyorum.
Kullanıyorsunuz tabii ki.
Ama tabii bakalım yani burası heyecanlı duruyor şu anlık.
Tabii tabii. Yani soru geldiğinde süresiydi, kamerasıydı, arkada insanıydı falan. Hepsi bir şey oluyor. Onların hepsi şey olduğu için, konu olduğu için hepsi etkileyebiliyor. O yüzden o normal halin üzerinden konuşuyoruz.
Tamam.
Burada ne olacağını göreceğiz beraber.
Tamam.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Bir selam göndereyim mi?
Yok.
Tamam.
<laughs> Gönderin tabii ki.
<laughs> Ablama zaten selam gönderdim.
Evet.
4 tane de yeğenim var. Boş zamanlarımda evet bir tanesiyle de geldim.
4 tane mi yeğeniniz var?
Beraber geldik.
Aa, burada yeğeniniz. Bu kameranın arkasındaki.
Evet, bana çok benzeyen oradan bulabilirsin.
Çok benziyor. Aynı. <laughs> Mustafa Bey.
<laughs> Hepsine selam gönderiyorum. Boş vakitlerimde onlarla da vakit geçiriyorum.
Aleykümselam. Biz de selam gönderiyoruz. Ablanızın çocuğu mu dördü de?
İki ablam var.
Ha, iki ablanız var.
Aynen.
İkişer ikişer paylaştılar.
Evet.
Çok güzel.
Paylaştılar. Bakalım.
Harika. O zaman başlayalım.
Tamamdır.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir bölgenin belli bir yer ve çevresini kaplayan sınırlı bölümü.
Alan.
Değil.
Harf alayım.
Aldık. Ö. Alın bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık efendim. İlk elin günahı olmaz.
Göre, söre, şöre, löre.
Uydurun isterseniz.
Bir harf daha.
Ne?
Löre.
Değil canım.
Bir harf daha.
<laughs> Aldık bir tane daha.
Yöre.
Yöre doğru cevap.
Evet. Üç harfi burada kullandık.
Aynen. Olur. Efendim Arapça kökenli tek kelime, yine dört harfli, bakalım soruya. Bir işteki engelleri yenme kararlılığı.
Azim.
Azim doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım.
Sayı ve üleştirme sıfatlarından sonra gelen yarım anlamına gelen bir sözcük.
Buçuk.
Buçuk doğru cevap. Yine beş harfli Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Genellikle manastırda yaşayan Hristiyan din adamı.
Papaz.
Diğeri?
Haham.
Değil. Aa. O Musevi.
Harf alayım.
Tabii. Alın bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık. Bakın nasıl bileceksiniz şimdi. Hah.
Rahip.
Rahip doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Bir ilacın hazırlanmasında izlenecek işlemlerin sayılar ve semboller kullanılarak ifade edildiği özgün kavram.
Reş. Formül.
Formül doğru cevap. Yine altı harfli Arapça kökenli tek kelime bakalım. Bir tehlike veya korkunç bir şey karşısında duyulan ürküntü. Kapılmak fiiliyle kullanırız.
Harf alayım.
Aldık. Ş.
Harf alayım.
Devi.
Dehşet.
Dehşet doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevap istiyoruz şimdi bakalım. Kapanmış, küllenmiş bir konuyu tekrar gündeme getirmek anlamına gelen mecaz bir söz. Mecaz. Mastarla bitiyor.
Getirme. Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Ş.
Başlama.
Değil. Küllenmiş bir konuyu tekrar gündeme getirmek. Alın bir tane daha harf. Süre gidiyor.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ay terbiyesiz yapay zeka. Alın bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık. Boşa gitti o çünkü. Heh. Tamam artık.
Kaşımak.
Kaşımak doğru cevap. Aman Mustafa Bey, buraya kadar da ne güzel gelmiştik.
Çok harf aldım.
Çok harf almanız önemli değil. 8 harf daha var da sürede yandık ya. 1 dakika 32 saniyemiz kaldı.
Tamam, hızlı olmamız lazım.
2600 puanımız var. Yani birinci olma ihtimalimiz yüksek. Ama süre bizi biraz zorlayacak.
Tamam, daha hızlı düşünmemiz lazım.
Bayağı. Hızlı düşünüp hızlı karar vermemiz gerekecek. 7 harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Çelişkili ve tutarsız iki cümleyi birbirine bağlayan ama anlamına gelen bir bağlaç. Ne?
Lakin, lakin, fela, no, velakin, velakin.
Gibi bir şey. Velakin doğru cevap.
8 harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Kriminal olayları konu eden film türü. Basit düşünün.
Kriminal olayları suç.
Evet. Ne deriz ona?
Suç filmi değil.
Evet.
Aa, biliyorum da.
Evet biliyorsunuz. Harf alın isterseniz, süre gidiyor.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. S.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. O.
Harf alayım.
Beyefendi kriminal. Yani ne var içinde? Suç var. Bir de
Polisiye.
polisiye doğru cevap. 8 harflerdeyiz efendim. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Doğru düşünceye ve mantığa uygun olan anlamına gelen mecaz anlamlı bir söz dizisi.
Akıllıca.
Değil. İki kelime dedim.
Akla uygun. Harf alayım.
Tabii mecaz anlamlı ya. Bu iş nokta nokta değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Aklı aklı kârı, akıl kârı.
Hayır.
Akıl kârı.
Akıl kârı doğru cevap. Gerçekten kelimeyi bana unutturdunuz.
Çok heyecan.
Aklı kâri falan diyerek. Ama olsun. Efendim 16 saniyemiz ve 4 tane bilmemiz gereken kelime var.
4 saniyemiz var.
Evet. Ve 3 harfiniz kaldı.
Ya okey. Tamam.
Efendim 9 harfli ilk istediğimiz cevap Fransızca kökenli bir kelime, ticaretten geliyor. Bakalım.
Hadi bakalım. İçindeyiz.
Türkçesi taşımalık olan kelimenin Fransızca kökenli karşılığı.
Lojistik.
Süre gidiyor, süre gidiyor.
Harf alayım, harf alayım.
Niye aldınız ya?
Bilmiyorum.
Türkçesi taşımalık olan kelimenin Fransızca kökenli karşılığı. Kargo gemilerinde olur.
Container.
Ne?
Konteyner.
Konteyner doğru cevap. 9 harfli bir diğer istediğimiz cevap iki kelime. Mastarla bitiyor. 7 saniyeniz var. Harf konusunu kapatın.
Harf yok. Tamam.
Evet. Gelsin bakalım.
O zaman basayım mı?
Yani harfi alırsanız 2 saniye arttıracaksınız ama daha 2 soru var.
Çok zor. O zaman basayım.
Evet. Aynen. Gelsin bakalım. Kıymak, gözden çıkarmak.
Elemek.
Değil. Kıymak daha gibi bir şey.
Harcamak.
İki kelime.
Böyle gözden çıkarmak bir şey için.
Atmak, boşa atmak.
Yani yok.
Mastarlı mı?
Ha evet.
Mastarlı.
İki kelime zaten.
Heba etmek.
Gibi bir şey.
Of.
Heba etmek değil de gözden çıkarmak, o harcamak gibi oluyor. Bu kıymak, yani bir şey gibi, bir şey başarmak için
Feda etmek.
feda etmek doğru cevap.
Tamam. Direniyoruz.
10 harflilerdeyiz. İpten aldık Mustafa Bey'i. Efendim ilk istediğimiz cevap kısmen gastronomiden geliyormuş. Ben de bir şey eksik diyordum sevgili izleyenler. Meğer editörün karın gurultusuymuş eksik olan. Gelsin bakalım soru. Herkesin eşit düzeyde oturduğu nostaljik bir yemek yeme alanı.
<laughs> Yuvarlak masa demek istiyorum ama.
Deyin de değil.
Yuvarlak masa değil mi? Tamam.
<laughs> Mustafa Bey. Herkesin eşit düzeyde oturduğu nostaljik bir yemek yeme alanı.
Restoran.
Değil efendim.
Öyle bir şey değil. Of. Harfimiz de yok.
Nostaljik. Harf mi?
Harfim yok zaten.
Yok canım harfiniz falan. Nostaljik size bir şey çağrıştırmıyor mu?
Saray, maray, öyle bir şey değil.
Değil değil. Alan deyince siz alan gibi düşünüyorsunuz. Öyle değil ya. Yani yuvarlak masa gibi ne?
Sofra.
Heh.
Gönül sofrası.
Yok artık. <laughs>
Yer sofrası.
Yer sofrası olacaktı. <laughs>
Harfim olsa.
Harfiniz olsa zaten bilirdiniz. Gönül sofrası <laughs> diyerek yepyeni bir formata adım attığınızı düşünüyorum Mustafa Bey. Hayırlara vesile olsun. Ramazan öncesi bir fikir verir diye tahmin ediyorum.
Kafam oraya gitti zaten nostalji deyince.
<laughs> Son bir sorumuz var. Gelsin bakalım. Tek kelime iki harfli mastarla bitiyor. Bakalım nasıl sormuş editör. Sosyal medyada karşılıklı olarak bağlantı kurma.
Takipleşme.
Takipleşme doğru cevap. Gerçekten yani son soruda açtırdığınız için iyi olur.
Yer sofrasında yiyeceğim yemeği gidip. <laughs>
<laughs> Aklınızda bulunsun. Gönül sofrası demek Mustafa Bey. Mustafa Bey 6000 puan aldınız ama gerçekten hak ettiğinizi düşünmüyorum sizin de bu puanı. Harika yarıştınız siz de oraya kadar. Gönül sofrası bizi, aman yer sofrası bizi bitirdi. Ayaklarınıza sağlık. Belki yine karşılaşırız.
Teşekkür ederim. Belki. Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler Mustafa Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve son yarışmacımız geliyor.